TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor adına 2020-2021 sezonu hüsranla biterken sezon içinde yaşananlara dair ise detaylar gün yüzüne çıkmaya başladı. Kulaktan kulağa öyle detaylar dolaşıyor ki bunlardan birkaçını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yapılan ve bekleneni veremeyen transferlerden sonra sıkça eleştirilen Adnan Güngör, Musa Aydın ve Hüseyin Çayır'dan oluşan Samsunspor Scout ekibinin 3 transfere onay vermediği ancak bu isimlerin alındığı öğrenildi. Scout ekibinin yaptığı araştırmalar ve oyuncuları izledikten sonra Mathias Coureur, Nadir Çiftçi ve Rahman Buğra Çağıran konusunda olumsuz rapor sunduğu ifade edildi. Ancak transfer komitesi Scout ekibinin bu raporuna rağmen 3 ismi de kadroya kattı. Rahman Buğra sezon başı transfer edilip devre arası gönderilirken Matias ve Nadir ise beklentinin hep altında kaldı. Bir başka konuşulan konu ise 2-2'lik Menemenspor beraberliğinin ardından Başkan Yüksel Yıldırım'ın Caner Arıcı, Burak Çalık ve Kerem Can Akyüz'le birlikte bazı oyuncuları daha kadro dışı bırakmak istemesi ve teknik direktör Ertuğrul Sağlam'ın bu isimlere engel olması. Başkan Yıldırım'ın bu üç isimle birlikte Gökhan Karadeniz ve Gökhan Alsan'ı da kadro dışı bırakmak istediği ancak Ertuğrul Sağlam'ın bu iki oyuncusuna sahip çıktığı öğrenildi. Bazı kaynaklara göre ise bu iki isim Gökhan Karadeniz ve Nadir Çiftçi'ydi. Sağlam'ın özellikle Gökhan Karadeniz konusunda Başkan Yıldırım'a karşı çok ısrarcı olduğu belirtildi. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Samsun ve Samsunspor'dan son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için lütfen YouTube TV KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.